Afrika sardunyası seti kullandım. İkinci seti kullanmaya devam ediyorum demiş. RMP. Rabia Hanım herhalde. Afrika seti kullandım. İki seti kullanmaya devam ediyorum. Genizden akan sinüzit tamamen durdu. Çok iyi. İnanın kullanmaya başladıktan bir hafta sonra müthiş etkisini gördüm. Afrika. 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 Şimdi vatandaşın birisi 4 defa konkalar, hemen şu burun boşluğu, çene boşluğu, alın boşluğu, bunların hepsine sinüs denir. Sinüsleri kazıtmış kazıtmış, 4 defa ameliyat olmuş. Sinüs sistemi kendi başına bir klima gibi. Sıcak havayı soğutur, soğuk havayı ılıtır. Böylece akciğere direkt soğuk veya sıcak hava gitmez. Klima görevi görür. Lüzumsuz bir şey değil. İki, burada tüysüzler var. Üzerinde sümük var. Sümük dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiği. Havadaki kıl, tüy, bakteri, virüs, mantar, her türlü pislik tüysüzlere, sümüğe yapışıyor. Sümük onu zararsız hale getirir. Sümsürdüğün zaman bir sürü ölü bakteri, mantar da fışkırtıyorsun yani. Şimdi tüysüzler konkalardan kazınırsa ne olur? Havadaki kıl, tüy, bakteri, virüs, mantar her şey akciğere gitti. Akciğer bitti gitti. Bronşit, astım, koak, bronşektazi falan filan bitti gitti. Kurtar bakayım kendini kurtarırsın. O nedenle doktor diyorsa ki ameliyat ol, ooo duracaksın. Bu sinüsleri boşa yaratmamış yaradan, bir anlamı, bir görevi olmalı değil mi? 4 defa ameliyat olmuş kadının burnundan böyle fokur fokur böyle 10 dakikada bir benden peçete istiyor. 5 dakikada bir peçete verir misin, peçete verir misin, konuşamıyor. Böyle sarımsız yeşil pislikler akıyor. Tedavi ederiz, çok zaman alırdım. Çünkü ameliyat ola ola iyice kazınmış, bitmiş. Olsun dedi, yapacak bir şey yok. Ameliyat ameliyat nereye kadar?